Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Slither nokta i o altıncı bölümünü çekiyorum. E, altı, pardon altı diyorum. beşinci bölümünü çekiyorum. beş bu bölümü çekip attıktan hemen ardından altıncı bölümü çekeceğim. E, yani iki bölüm arka arkaya atacağım. Çünkü böyle bir gün bir bir atamam. Çok uzun sürüyor. Ee, bölümün bitmesi, serinin bitmesi. Ben her gün iki bölüm atmaya karar verdim bu seride. Ee, şimdi şu an beşinci bölümdeyim. Şu an beşinci bölümü çekiyorum. Bunu e, YouTube'a attıktan sonra altıncı bölümü çekeceğim. Evet, PewDiePie, yeah. Sevmem hiç. Onun kaç abone? Onun kaç abonesi var merak ettim. Herhalde yani, yani yüzde doksan ihtimalle milyonlarda. Ama milyon olma ihtimali yüzde sıfır. Pardon, yüzde bir değil, ona çok da şey yapmayalım. Yüzde bir. <laughs> Sanki çok bir şey arttı. Uhu. Wee. Wee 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 wee. Yeah, wee. Ölmedim. Yaşasın. Wee. Wee wee wee. Wee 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 wee. Bir dakika. Şarjım gitti, onu takacağım. Evet. Şimdi devam et. Nani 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 nani. Tari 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 nani. Nani nani. Ah, reklam çıktı. <laughs> Ana ana durun lan. Bir şey fark ettim. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şu an bulutlara bakıyorum ve Türkiye haritası var. Dur lan, şöyle bir şey yapabilir miyim? Çık bakalım Slither nokta i o'dan. Ee, kamerayı aç. Bakalım yapabilir miyim böyle bir şey. Heh. Buradan da videoyu başlatacağım. Bakalım görebilecek misiniz? Şöyle perdeyi açayım. Siz şu an görüyorsunuz zaten. Şöyle size göstereyim. Türkiye haritasına benzemiyor mu?
Şöyle görebiliyorsanız göstereyim. Bak şurada e, şu elimi görebiliyor musunuz? Şurası dikkatli bakarsanız Türkiye haritası. Türkiye var. Üstünde Rusya var. Yani dikkatli bakırsa, bakarsanız görürsünüz. Bakın. Şimdi şurasında Türkiye, şurada Rusya var. Evet, bulutlar böyle değişik. Ana, bu gri bulutlar var ha. Neden göremediğinizi anladım. Gri bulutlar var. Yağmur mu yağacak? Zaten yağmur yağıyor son iki gündür. Beyaz bulutların arasında siyah. Ana, bir kuş geçti. Gördünüz herhalde değil mi? Görmüşsünüzdür. Evet. Mahalle sakinleri geçiyor. O yüzden kapatıyorum perdeyi. <laughs> Kamerayı da indirdim. <laughs> Tamam. Ay, ayağımı çektim. Videonun bu kısmını keseceğim. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Gördüğünüz gibi Türkiye ve e, şey haritası vardı. Rusya haritası vardı. Bence güzeldi. Şarjım gene çıktı. Ha arkadaşlar, sizlere bir şey diyeceğim. Ee, eğer Minecraft Survivor videosu istiyorsanız e, kanalıma abone olun. E, kanalım yüz abone olunca Minecraft Hayatta Kalma serisi çekmeye çalışacağım. doksan altı aboneydim. doksana düştüm. Şu an kaç aboneyim bilmiyorum. doksan altıydım. doksana düştüm. Eğer yüz abone olursam arkadaşlar Minecraft Hayatta Kalma serisi çekeceğim. Ee, yüz yirmi abone e, şu korona bir geçsin, yüz yirmi abone geldiğinde e, özel bir şey yapacağım. Özel bir video çekeceğim. Hatta kanalımın açıklamasında bu yazıyor. Yani kanalımı yüz abone yapın. Ee, sizlere özel bir Minecraft hayatta kalma serisi yapacağım. Kaç yani kaç bölümden oluşur bilmem. Ee, hiç hile kullanmadan, give komutu kullanmadan e, yapacağım. Eski Minecraft videolarım vardır belki hayatta kalma. Hatırlamıyorum. Çok videom var. otuz yedi video, kırk videom falan var. Hepsine bakamam. Ee, şöyle e, arasından varsa hatırladığım kadarıyla vardı bir iki tane. Onlar da logit, yani böyle bir nesnenin yerini, örneğin bir tapınağın yerini bulmak için özel bir komut. Mesela give komutu. Give komutunu kullanmıyordum ama logit komutunu kullanıyordum. Ee, yani bu hile sayılır. Hiçbir hile kullanmadan koordinatları koordinatları kullanacağım. O hile sayılmaz. O oyunun kendi bir özelliği. Bunları hile kullanmadan koordinat kullanarak Bir Survivor serisi çekmek istiyorum. yüz abone yapın, çekeceğim. Ee, umarım otuz bölümde biter. Ee, Slither nokta i o videosu biraz kötü oldu biliyorum ama bu bulut olayını size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel gözüküyordu. Burada mahalleyi de gösterdim. <laughs> Buradan bulursunuz. <laughs> Neyse o zaman videomuzun sonuna gelin. Dediğim gibi yüz abone yapın. Minecraft hayatta kalma serisi çekeceğim. Ana <laughs> mandalinalar şey, mandalina ne alakalı, yaz, yazın ortasındayız. <laughs> Mandalina nereden çıktı? Ne lan o, kavun mu? Kavunmuş. Neyse. Ee, tekrar <laughs> söylemeyeyim. yüz abone olunca Minecraft hayatta kalma serisi çekeceğim. Artık söyletmeyin bana bunu. Hadi neyse. Bu demiş bülbül gibi konuşuyorum. Hadi görüşürüz. Lan kapansana. Bay bay. Bay bay. <laughs>